Oturumlarımıza başlamadan önce Türkiye Prefabrik Birliği'nin sponsorluğunda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nin işbirliğiyle bütün ulusal düzeyde mimarlık öğrencilerimize açık beton prefabrike konut konulu öğrenci fikir proje yarışmasında ödül kazanan arkadaşlarımıza plaketlerini ve brövelerini takdim etmek istiyoruz ve bir kez daha kendilerini kutlamak istiyoruz. Sahneye onları davet edeceğim. Teşvik ödülünden başlamak istiyorum. Sevgili Cansu Kont, Furkan Altnar, Eda Balcı, Gebze Teknik Üniversitesi. Ödülünü takdim etmek üzere Türkiye Prefabrik Birliği Yönetim Kurulu'ndan Servet Bey'i davet ediyorum. İkinci teşvik ödülü sevgili Süleyman Uluışık, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi. Süleyman arkadaşımız burada mı? Yok. Üç tane eşdeğer mansiyonumuz var. Birinci eşdeğer mansiyon Ceyda Ece Kıymaz, Gazi Üniversitesi. Ceyda Hanım'a ödülünü takdim etmek üzere Türkiye Prefabrik Birliği Yönetim Kurulu'ndan Sayın Günkut Barkay'ı davet ediyorum. Bir diğer mansiyonumuz eğer buradaysalar Yasemin Tekin arkadaşımız ve Gülsüm Zeybek, Pamukkale Üniversitesi'nden buradalar mı? Peki, kendilerine göndereceğiz ödüllerini. Son eşdeğer mansiyon İstanbul Teknik Üniversitesi'nden sevgili Ahmet Bilal Kızılkaya ve Yasemin Yağcı buradalar mı? Lütfen buyurun. Ödüllerini takdim etmek üzere Türkiye Prefabrik Birliği Yönetim Kurulu'ndan Sayın Şener Yaşar'ı davet ediyorum. Üçüncülük ödülü Yıldız Teknik Üniversitesi'nden sevgili Tuğçe Ata, sevgili Kübra Kerziban Kaçar ve Arzu Aslan'dan oluşan grubun kendileri buradaysa davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere Savaş Ekinci Hoca'yı bir kez daha rica ediyorum. İkincilik ödülü Nabile Masa'nın Sakarya Üniversitesi'nden. Ödülünü vermek üzere Türkiye Prefabrik Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ülkü Küçükkayalar'ı davet ediyorum.
Birincilik ödülü sevgili Şebnem Külçü ve Eda Deniz Baysan, İstanbul Teknik Üniversitesi. Ödüllerini takdim etmek üzere Mustafa Bey'i, Yönetim Kurulu Başkanımızı davet ediyoruz. Yarışmamıza katılan genç meslektaşlarımıza bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Jüri üyelerimize tekrar teşekkür ediyorum. Umarım yeni fikir yarışmalarında tekrar bir arada oluruz.